İşitme Engelliler Haber Bültenimize hoş geldiniz. Suriye'nin kuzeyinden Mardin hududuna saldırı ve sızma girişiminde bulunan dokuz P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı. Suriye'nin kuzeyinden Mardin hudut hattına sızma girişiminde bulunan bir grup terörist tespit edildi. Teröristlere yönelik operasyon düzenlendi. Saldırı hazırlığında olan dokuz P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Operasyon, teröristlere güçlü şekilde karşılık vermeye devam edeceğiz notuyla paylaşıldı. Türkiye'nin girişimleri sonucu Ukrayna'dan tahıl sevkiyatı sürüyor. İstanbul açıklarına demirleyen altı gemi denetimlerin tamamlanması sonrasında seferlerine devam edecek. Tahıl koridorunda iki gemi Çanakkale, iki gemi de İstanbul yolunda. Ukrayna'dan yola çıkan ve Karadeniz yolculuğunu tamamlayan tahıl yüklü dört gemi Ahırkapı'da. Petrel S ve Brave Commander isimli boş gemilerde Ukrayna limanlarına gitmek için Ahırkapı'da bekliyor. Gemiler Müşterek Koordinasyon Merkezi ekiplerinin denetimlerinin ardından seyirlerine devam edecek. Ukrayna limanlarından yeni gemiler de yola çıktı. altmış dört bin ton mısır taşıyan Ocean Lion Güney Kore'ye gidecek. İstanbul'a beş bin ton dökme ayçiçeği getiren Rahmi Yağcı isimli gemi ise İzmir Ali Ağa'ya gidecek. Tahıl sevkiyatı için koridoru kullanan Riva Wing ve Glory isimli gemiler de Çanakkale yolunda. Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisi Abdülhamit Han ilk görev yerine gitmek için demir aldı. Yörükler bir kuyusunda sondaj yapacak gemi için Mersin Taşucu Limanı'nda düzenlenen uğurlama törenine vatandaşların da ilgisi yoğundu.
Türkiye'nin mavi vatandaki gururu Abdülhamit Han görev yerine uğurlandı.
Çok heyecanlıyım, çok duyguluyum. Yürekten, canı gönülden vatanıma hayırlı uğurlu olsun. Ben Mersin'den geldim.
Gemiyi takip etmek için mi geldiniz?
Evet, onun için özellikle onun için geldim. Sıcak dinlemedim, hiçbir şey dinlemedim, çıktım geldim.
Gurur verici bir şey Türkiye'miz için, tüm halkımız için. Yani böyle bir şeyle şu anda canlı canlı karşılaşmak benim için çok gurur verici bir şey.
Abdülhamit Han ilk görev yerine gitmek üzere Mersin Taşucu Limanı'ndan demir aldı. Türkiye'nin dört bir yanından vatandaşlar da bu tarihi ana tanıklık etmek için oradaydı.
Ben Konya'dan geldim. Hususi bunun için geldim. Sadece bu anı görebilmek için. Memleketimiz açısından, milletimiz açısından harika bir olay.
Çok gururluyuz. Ülkemiz, milletimiz, devletimiz için çok güzel bir hizmet. Ayrıca isminin isminin Abdülhamit Han olması daha ayrıca bir gurur verici.
yedinci nesil sondaj gemisi hem teknik hem fiziki özellikleriyle filonun en güçlüsü. Abdülhamit Han'ın görev yeri Antalya'nın Gazipaşa ilçesinin elli beş kilometre açığındaki Yörükler bir kuyusu olacak.
Basit gibi görünen arı sokması alerjik durumlarda ölümcül olabiliyor. Peki arı soktuğunda ne yapmak gerekiyor? Alerjisi olanlar nelere dikkat etmeli? Detaylar haberimizde.
Yaz mevsiminde arı sokması sıklıkla yaşanıyor. Etkisi kişiden kişiye değişiyor.
Kimde önemli, ölümcül, sistemik bir reaksiyon yaratacağını önceden anlamamız mümkün olmuyor. Ancak deri testleri ve kan testleriyle arıya karşı, arı sokmasına karşı önemli bir hassasiyetiniz olup olmadığı anlaşılabiliyor.
Bazı kişilerde arı sokması ölümle sonuçlanabiliyor. Özellikle alerjisi olanlar risk altında.
Hastalar bulantı, kusma, baş ağrısı hissedebiliyor, karın ağrısı şiddetli olabiliyor, göğüs ağrısı, nefes darlığı hissedebiliyor. Arının soktuğu yerin dışında ciltte yaygın döküntü şeklinde görebiliyoruz bunu. Bu durumda da vakit geçirmeden hızlı bir şekilde sağlık kuruluşuna ulaşmak lazım.
Peki arı sokması alerjisinin bir tedavisi var mı?
Arı alerjiniz olduğu tespit edildiyse eğer ona uygun immünoterapiler aşı şeklinde yapılıyor. Başlangıçta biraz daha sık, daha sonra sıklığı azaltılarak ayda bir uygulanan aşı uygulamaları var. Gerçekten de etkinliği kanıtlanmış.
Arı sokan kişilerin kendilerini kırk sekiz saat izlemesi de tavsiye ediliyor.
Beşinci İslami Dayanışma Oyunları Konya'da başladı. Açılışı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi. Törende düzenlenen ışık ve koreografi gösterileri nefes kesti.
Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci İslami Dayanışma Spor faaliyetlerini başlatıyorum.
elli altı ülkeden dört binin üzerinde sporcu katılıyor. yirmi dört farklı branşta yarışlar düzenleniyor. beşinci İslami Dayanışma Oyunları Konya'da başladı.
Açılış törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama, Cezayir Başkanı Eymen bin Abdurrahman, Filistin Başbakanı Muhammed Iştiye ve İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Hüseyin İbrahim Taha ile Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu katıldı.
Yıldızının içinde.
Tüm dünyaya İslam ülkelerinin sportif organizasyonlar alanındaki yetkinliğini ve gücünü göstermenin gururunu yaşıyoruz. İnşallah tüm bu gayretlerin sonucunda Konya iki bin yirmi bir unutulmayacak bir spor şöleni olacak.
İslam ülkelerinin dayanışması, bir araya gelmesi adına bu tür organizasyonlar önemli rol oynamaktadır.
Tören ışık ve koreografi gösterileriyle başladı.
Ediyor yine lale yaprakları.
Türkiye'nin kültürel ve tarihi mirası tanıtıldı.
Sergileniyor. İşte o
Ardından oyunlarda yarışacak takımların geçit töreni düzenlendi.
Organizasyona katılan ülkelerin takımları stadyumda ellerinde kendi ülkelerinin bayraklarıyla izleyenleri selamladı. Renkli anlar yaşandı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan organizasyonu konuk liderlerle beraber izledi. Yarışlarda toplam üç yüz elli beş madalya sahibini bulacak.
Tüm emeği geçenleri şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tören öncesi Cumhurbaşkanı Erdoğan konuk liderlerle yemekte bir araya geldi.
Sırada Diyarbakırlı Ahmet Altın'ın başarı hikayesi var. Otolastik tamircisinde çalışırken keşfedilen on üç yaşındaki Ahmet Altın, judoda kısa sürede önemli başarılar elde etti. Süper Toto Minikler Judo Şampiyonası'nda Türkiye ikincisi olan başarılı sporcu Balkan Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil edecek.
Hocası onu lastik tamir ederken keşfetti. Judo sporuyla uğraşan genç yetenek kısa sürede önemli mesafeler kat etti. Tutkuyla bağlandığı sporda ay yıldızlı formayı giymeye hak kazandı.
Spora geldiğimde her içimde bir sevinç var. Papatyalar gibi şeyler uçuşuyor, öyle bir güzellik bir şey judo.
Ahmet Altın Diyarbakır'da yaşıyor. yedinci sınıf öğrencisi Ahmet'in hayatı babasına ait dükkanda lastik tamir ederken değişti.
Ahmet Altın lastiğini tamir ettirmek için gelen antrenör Selman Süren tarafından keşfedildi. on üç yaşındaki Ahmet judo sporunda kısa sürede önemli başarılar elde etti.
Ahmet'i lastik tamir ederken gözlemleyen antrenörü çocuğun judo sporu için yeteneği olduğunu fark etti.
Çocuğun pençe gücü güçlüydü. Sonraki aşamada çocuğu spor salonuna çektik. Spor salonunda gerçekten çocuğun yetenek taramasına soktuktan ve çıkardıktan sonra çocuğun üstün yetenekli olduğunu keşfettik.
Judoyu çok seven Ahmet antrenmanlarına aksatmadan devam etti. Katıldığı ilk müsabaka olan Süper Toto Minikler Judo Şampiyonası'nda Türkiye ikincisi oldu. Sıradaki hedefi Eylül ayında Romanya'da düzenlenecek Balkan Şampiyonası'nda birinci olmak.
İlerideki zamanlarda olimpiyatlardaki olimpiyatlarda bayrağımızı dalgalandıracağım.
Ahmet Altın antrenmanlarına devam ederken babasına da iş yerinde yardım etmeyi de sürdürüyor.
İşitme Engelliler Haber Bültenimizde gelişmeleri paylaştık. Hoşçakalınız.